Ben Doktor Gökhan Şahin. Gerçeğin Nabzı başlıyor. Gerçek susmaz. Ben Doktor Gökhan Şahin. Bundan 4 gün önce Halk TV'de yaptığım Gizem Çetin'le Parantez programındaki canlı yayında özellikle toplu zehirlenmelerde göz ardı edilen ama en tehlikeli kimyasallardan biri olan alüminyum fosfit zehirlenmesine dikkat çekmiştim. O programda bu tür ani hızlı kötüleşen vakalarda mutlaka alüminyum fosfit ihtimali değerlendirilmelidir demiştim. Hatta Halk TV'ye bu konuyu gündeme getirdikleri için çok teşekkür etmiştim. Bu maddenin Hindistan'da dahi ciddi yasaklara tabi olduğunu söylemiştim. Sadece bugün değil, daha önce diğer illerde de bu tip zehirlenmelerin yaşandığını dile getirmiştim. Hadi bu canlı yayını hatırlayalım.
Halk TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Ben Gizem Çetin, parantezle karşınızdayız. Tarih 20 Kasım 2025 günlerden Perşembe, yine yoğun bir gündemle de karşınızdayız. Sayın seyirciler, gıda güvenliğinde aslında tablo vahim. Diğer üst üste yaşanan vakaların hemen hemen hepsi gıda zehirlenmesi. Peki ne oluyor diye soracağız. Konuğumuz da var. Zafer Partisi Sağlık Komisyon Başkan Yardımcısı Doktor Gökhan Şahin bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem Hanım. Merhaba. Sizle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba. Teşekkür ederim. Biz de siz katıldığınız için aynen o mutluluğu paylaşıyoruz. Çünkü 2 haftadır, yaklaşık son 10 gündür bu zehirlenme vakalarını konuşuyoruz. Gıda güvenliğinde aslında genel olarak tablo vahim.
Eğer genel olarak zehirlenmelere girecek ve bu konuyu konuşacak olursak aslında konuşacak çok şey var. Ben genel olarak da bu konuyu sizlere ve halkımıza özetlemek istiyorum. Durum sizin haber olduğundan daha vahim, bunu net söyleyebilirim. Alüminyum fosfit denen Hindistan'da dahi yasaklanan bir molekül, bir toksin, çok zehirli bir toksin hala bizim hububat ilaçlanmasında kullanılıyor. Denetime tabi olmakla birlikte ulaşılabilirliği de kolay.
Bu son söylediğiniz Sayın Şahin, hani bu ilaçlamada kullanıldığı söylenen madde değil mi?
Yani
Alüminyum fosfit dediğiniz. O Hindistan'da dahi yasaklanmış mı?
evet, aynen öyle. Türkiye'de aslında Evet, kesinlikle Hindistan'da dahi yasak. Türkiye'de de serbest değil. Yalnız yetkili firmalar belirli endüstriyel alanlarda ve resmi izinle kullanılabiliyor. Vatandaşlar kullanamıyor. Evlerde kullanımı yasak ama denetimsizlik ve kontrolsüzlük sebebiyle rahat ulaşabiliyorsunuz. Yani bu zehirlenmede, bu kadar hızlı gelişen bir zehirlenmede de bu tip faktörlerin de göz önünde bulundurulması bence önemli. Yani benzer vakaları birkaç yıl önce Konya ve Mardin'de de yaşadık aslında. Yani bu yeni değil. Yani bu konuyu dile getirdiğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli bir halk sağlığı problemi, çok önemli bir problem bu. Çünkü terörden kaybettiğimiz insanımızdan daha çok insanımızı gıda zehirlenmeleri ve toksinlerden kaybediyoruz. Sayın Gizem Hanım.
Çok teşekkür ederim Doktor Gökhan Şahin, Zafer Partisi Sağlık Komisyon Başkan Yardımcısı aynı zamanda katıldığınız için, paylaştığınız bilgiler için teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Halktan halk için halkla beraber de konuşmaya her zaman devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bugün maalesef haberlerde görüyoruz ki çocukların zehirlenme sebebi gerçekten de alüminyum fosfit çıktı. Yani bilimsel bulgular, klinik deneyim ve vaka analizlerine dayanarak yaptığım o erken uyarı ne yazık ki ve çok üzülerek, yüreğimiz yanarak doğru çıktı. Alüminyum fosfit özellikle tarımda kullanılan fumigant, böcek ilaçlamasında kullanılan güçlü bir kimyasal ve çoğu ülkede de yasak. Nemle temas ettiğinde fosfin gazı açığa çıkarır ve fosfin gazı bir iki nefeste dahi ölümcül bir gazdır, ölümcül olabilir. Solunum sistemini çökertir, kalp kasını felç eder, vücutta ani çoklu organ yetmezliğine yol açar. Bu maddeyi bu kadar tehlikeli yapan şey ise hızlı etki göstermesi, tedavisinin zor olması, antidotu yani bu maddenin etki etmesini baskılayacak bir kimyasalın ya da ilacın olmamasıdır. Ve çoğu zaman durum hızlı geliştiği için de vakalar ne yapar? Çok geç fark edilir. Ben de Halk TV'de tam olarak bu noktaya dikkat çekmiştim. Bu tabloya bakıldığında bu olay sıradan bir gıda zehirlenmesi değil, kimyasal kökenli bir zehirlenme. Bunu göz ardı etmememiz lazım demiştim. Çünkü çocuklarda yaşanan ani kötüleşme, toplu zehirlenme, kısa sürede gelişen solunum sıkıntısı, hızlı dolaşım bozulması, yaygın kusma bulantı ve birden gelişen kardiyak etkiler. Bunlar klasik bir gıda zehirlenmesi bulgusu değildi. Bunlar daha çok fosfin gazı maruziyetiyle uyumlu bulgulardı.
Klinik tecrübem, toksikoloji bilgim ve yıllarca takip ettiğim vaka analizleri bana bu ihtimali gösterdi ve bunu Halk TV'de dile getirdim. Bugün gelen bilgiler de gösteriyor ki, sosyal medyadan duyduğumuz haberler de bunu gösteriyor ki o öngörü maalesef boşuna değilmiş. Ama burada iki kritik sorun var. Denetimsizlik ki daha önceden de bildirdiğim gibi asıl problem burada. Ve bu madde yanlış elde edildiğinde veya uygunsuz saklandığında ciddi riskler oluşturan bir madde. Tesadüfi olmayan tahminim üzülerek gerçekleşti. Bu bilimsel bilgi, ortaya çıkan tablo, bilimsel uyarıların ne kadar hayati olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Ben bu ülkede kimsenin zehirlenerek ölmesini istemiyorum. Bu tip maddelerin kullanımının denetlenmesi de değil, bu tip maddelerin kullanılmasının yasaklanmasını istiyorum. Hiçbir çocuk, hiçbir anne, hiçbir baba, hiçbir aile böyle bir acı yaşamamalı. Bu nedenle konuşmaya, anlatmaya ve uyarmaya devam edeceğim. Halktan, halk için ve halkla beraber. Sağlıcakla kalın. Ben Doktor Gökhan Şahin. Kanalımı takip edin ve lütfen abone olun.